Bu ülkenin çocuklarının, halkının bir sesi olma sorumluluğuyla acı bir olayı Milli Eğitim Bakanlığı'nın tam önünde Milli Eğitim Bakanı'na duyurmak için bir kez daha paylaşalım. Bugün ne yazık ki bir çocuğumuzu daha kaybettik. Okulda olması gerekirken okul sıralarında değil, Milli Eğitim Bakanlığı eliyle fabrikalara, sermayenin kucağına itilen bir çocuğumuzu daha MESEM garabeti uygulamasıyla birlikte kaybettik. Bu yalnızca bir kaza veya münferit bir olay değildir. Bu sistematik bir cinayettir. Ve bu cinayetin sorumlusu MESEM uygulamasını yaratan, okulda olması gereken çocukları sermayenin kucağına iten Milli Eğitim Bakanlığı'dır, Yusuf Tekin'dir, siyasi iktidardır. Bu büyük bir utançtır. Bu utancın mimarı Yusuf Tekin'i, siyasi iktidarı buradan bir kez daha kınıyorum. Tarikatın ve patronların bakanı olmaktan artık vazgeçin.
Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa.
Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa. Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa. Toplu sözleşme süreci sadece bir ücret pazarlığı değildir. Bu süreç emeği yıllardır görmezden gelinen, sesi bastırılan eğitim emekçilerinin kaderini belirleyecek bir mücadele anıdır. Bugün öğretmenlerimizin, eğitim çalışanlarımızın, memurlarımızın, akademisyenlerimizin maruz kaldığı sefaleti haykırmak, yok sayılan haklarımızı yeniden talep etmek, susturulmaya çalışılan sesimizi gür biçimde duyurmak için bir aradayız, buradayız. Eğitim çalışanlarının sesi, memurların sesi bu ülkenin vicdanıdır. Ve biz bu sesin bastırılmasına izin vermeyeceğiz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.